Herkese selam. Bugün sizlerle beraber basket topu sektireceğim. Sayısını bilmiyorum. Yani en son videonun sonunda atmadan sayacağım. Videonun sonunda söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Uzun sürecek bu video. İnşallah görünüyorumdur, bilmiyorum. Videonun sonunda bakacağım, olmazsa en baştan çekeceğim. Böyle baskette iyiyim ben. Sadece biraz küçüğüm diyorum ben kendime. Annem büyüksün diyor. Tam boyum diyor. Ama ben küçük diyorum. Çok ses çıkıyor, özür dilerim. Sebebi basketbol topu çok sert. Saymak çok zor olacak. Videonun başlığına kaç sektirdim saymayacağım. Yorumlar kısmına yazacağım. Yirmiler bitişe az kaldı videosuna. Çünkü bunun yorumları kapalı olacak. Bazen elimden kaçıyor, şöyle oluyor. Ama çekmeyi şöyle bırakmadığı sürece göstermek için yine de hala devam ediyorum. O zaman yine say, sektirdim saymayacağım. Yine devam edeceğim. Masaya çarptım bir dakika. Tamam. Çok uzun sürecek bu video. Yüzlere gelmişimdir. Çünkü şöyle sektiriyorum ya arada. Arada şöyle sektiriyorum. O yüzden dolayı yüze gelmişimdir. Bu ara nefesi tükendiğinde, yani şöyle falan kaldığında hızlı vurup geç yoruyorsunuz. O zaman o orada her türlü sektirdim. Say videolarda, videoda görünenleri sayacağım. Onu da söylemiş olayım. Oho, iki yüze geldik muhtemelen. Oh, çarpmadım masaya. Ama göründüm mü bilmiyorum. Bu arada Roblox videoları gelme, gelecek yakında. Met City falan, Met City. Ama biraz geliştim. O bunda da Chapter iki bu arada. Oy, ayağıma geldi. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Şimdi iki üç kere de basket atacağım. Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çok belli olmuyor bakın. Pota var. Bir göstereceğim, geri yaslayacağım. Şurada. Buna basket atacağım iki üç kere ve videoyu kapatacağım. Geri yaslayayım. İki elle basacağım. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bu bir. Beş kere atacağım. Şimdi bir de uzaktan göstererek. Allah. Bu iki smaç basamadığım için. Bu smaç da böyle oluyor. Şimdi bir de uzaktan. Sizin ekrandan göremediğiniz yerde. Ah be, olmadı bir daha. Şuradan bir tane atayım. Öyle. Devam edeceğim. Üçte değil mi bu üç? Daha yükseğe atmam lazım. Gücüm yetmiyor. Aa, alttaki, alttan polis var. O kızacak diye. Yavaş atıyorum. Uy. Allah, lambaya geldi. Sallanıyor mu sallanıyor. Neyse. Her şeyi kırdık arkadaşlar. O oyunun videomun sonunda atacağım. Atmayı başardım. Dördü atacağım şimdi. Şu yan tarafta. Buraya görüyor musunuz bilmiyorum. Ama yakın. Her yeri yıktık. Telefona gidiyordu. Dört. Bir şey kırıldı. Bir de şöyle. Beş. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bay bay.